54. bölümle devam ediyoruz. Tasarımımızı biliyorsunuz bitirememiştik. Birazcık hatalı bir şeyler yapmıştık. Burası da bir dakika, nasıl yapalım? Bunlar alıyorlar buradan. Yok, burası. Bu taraf doğru olmuş ne hikmetse. Bu buraya koyuyor. Bunun bir hattı üretimin hattı. Yani üretilenler mesela şuradan bir gidiyorlar. Onu bir şey yapalım. Belirleyelim. Bunlar buradan malzeme alacaklar. Bunlar da buraya koyuyorlar. Bu da üretilenin ikinci hattı. Yani biz demin doğru yapmıştık bu arada. Bunlar ve bunlar şey yapıyorlar. Malzeme koyuyorlar. Yani 1, 2, 3 tane malzeme koyacağız. Bu iki hat o malzemelerin birini alıyor burası için. Bu hatta şu hatta bu sefer şimdi bir şey yapayım, kafam karışmasın diye koyuyorum. Bunlar da üçüncüyü koyuyorlar burası için. Burada burası da buradan koyuyor üçüncü malzemesini. Bunun iki malzemesi de buradan mı geliyor bakalım? Buradan geliyor. Evet. Şunlar yine malzemelerden. Şu iki malzeme buradan geldi gibi düşünelim. Şu aşamada. Bunda ufak değişiklik yapacağız yalnız. Bunu şöyle yapsak daha efektif olacak bizim açımızdan. Bunun malzeme akışını da şuradan koyalım. Geldi geldi. Bu geldi. Burası da aynı şekilde şuradan koysun, göndersin. Bununki de şu şekilde gelsin. Daha doğrusu bir dakika şöyle gelsin. Ve şöyle gelsin. Bir dakika. Bunu da dışarıdan alacağız çünkü. Ama evet. Şimdi tabii tasarımın güncellemesini de yapacağız. Buradan alıyor, buradan alıyor. Tamam. Malzemeleri şuraya bırakıyor. Bu da buraya bırakıyor. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi buradan da üçüncü malzemeleri alacaklar. Buradan aldı. Bu da buradan aldı. Bir suyumuz kaldı. Suyu nereden vereceğiz meselesi. Şu boruya ulaştıracağız meselesi daha doğrusu. Bunu Yapmamız için burayı şöyle bir tık sağa kaydırmamız <laughs> gerekecek maalesef. Çünkü hadi ya da şöyle yapalım. Suyu illa buradan vermek zorunda değilim. Suyu ters taraftan da verebilirim rahatlıkla. Sıkıntı yok yani burada. Şunu bir alayım. Tabii onun için niye ben kendimi darlayayım ki? Şuradan bize su girişini buradan veririz. Suya ne kadar ihtiyacımız varmış ona bakmadık hiç. Dikkat etmek daha doğrusu. 100. Sağlam su lazım. Muhtemelen su <laughs> da bir sıkıntılı bizim için kaynak olacak. Yetersizlik anlamında yani. Şimdi onu da hallettik. Bu suyu nereden vereceğiz meselesi var. Ona bir dışarıdan bakayım. Buradan, şuralardan ve şuralardan malzemeyi alıyoruz. Suyu da iki kaynaktan da suyu vereyim. Güzel. Farklı kaynaktan vermeye gerek yok çünkü su tek bir kaynaktan geliyor. Şuradan. Şimdi diyebilirsiniz niye buraları böyle dümdüz boruyla <clears throat> kaplıyorsun? Onun şöyle bir sebebi var. Yani niye bunu kullanmıyorsun? Çünkü oraya da fabrikalar kuracağımız için şimdi elimiz mahkum yani ona. Yani lazımlar kısacası. Su girişini de buradan yaptık diye düşündük. Oh. Bir yerden var ya korkunç bir saldırı yetkiler neresiymiş orası ortak göbek. Evet. Klasik. Deminki gibi olay olmuş. Birikip dağılmışlar bize. Neyse. Alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şu anda nasıl geçemiyorsunuz oraları. Adediniz bile yetmiyor. Şimdi bakın burada artık kum şeyine izin verdiğimiz miktarda olduğu için burada kum üretimi otomatikman durmuş oldu. Yani o kısıtlamanın da ne işe yaradığını görmüş olduk böylece. Bizim bütün bu hatlardan bir kaynak alışımız olacak. Fabrikanın içine girmeden rahat rahat göreceğimizi görüyoruz. Ondan sonra oradan girecek. Buradan da su girecek. 2 numara şuradan. Orada bir yeri belirtmek amaçlı bir boru koyalım. Yine göremedik.
Neyse o kendisi dönecek zaten. Sıkıntı yok orada. Şuraya yolu bir uzatalım. Daha şuraya kadar uzatalım. Parselasyon yaptık. <laughs> Evet. Burada da aynı şey geçerli olacak. Evet. Hallettik. Yalnız şurada bir böyle bir elektrik direği var. Sıkıntı oluşturdu. Onu bir değiştirelim. Evet. Büyük elektrik direği kullandık mıydı o sorunumuz kalmamış oldu. Şimdi bütün alışveriş yerlerimizi tamamladık. Bir şu su borusu ile ilgili göstermem gereken bir şey var. Onu bulup bulmadığımızda, eğer bulmadıysak zaten önce onu koştura koştura bulmamız gerekiyor. Bizim buraya görebildiğim kadar da bulamamışa benziyoruz. Çünkü buralara sıvı sokabilmek için bir onun araştırması lazım ve borular özel. Borular burada yok. Demek ki bulmamışız. Neyse pil bitmek üzere. Pil bitti. Hemencecik onu bulalım. Yoksa içeri su sokamayacağız. Bu da şunun gibi bir şey o. O değil. Nerede o şimdi? Yani bulduksa niye burada biz o boruları görmüyoruz? O boruları niye görmüyoruz? Bulduksa görmüyoruz o tabi de. Ama niye o zaman üretim listesinde yok? <clears throat> Şöyle bir bulduklarımızı kontrol edelim de emin olayım. O zaman gidip boruyu arayacağım. Neredesin diye. Işık olayını zaten hallettik. Evet bakın bulmuşum. Bulmuşum. Aha. Çok ilginç. Ben mi yanlış görüyorum yoksa burada değişiklik yapmışlar. Shift R ve Ctrl R'ye. İlginç. Deneyelim bakalım ama bunu nasıl oluyor oluyor onu anlamış değilim yani. Bunun borular özel olmalıydı. Ama yoklar. Burada ciddi bir değişiklik meydana gelmiş. Bunun özel boruları vardı halbuki. Ama şu anda açıklamasında da ondan bahsetmiyor zaten. Neyse bakalım ne olacak.
Biz pardon, şununla bir suyumuzu isteyelim. Buradan da o şuraya kadar da suyu gönderelim. Eğer burada böyle bir takılmaya uğrarsak yandık yalnız. Çünkü eski sistem böyle çalışmıyordu. Bu fabrika üretim tesislerinde değişiklik yapmışlardı. Bu modda yeni versiyon diye de görünüyor zaten. Biz boş durmayalım da ona üretim şeysi de verelim. Biz ne demiştik? Mayınlar tamam demiştik. <clears throat> Uçakla <clears throat> ilgili yapabileceğimiz bir araştırma daha var. Onu da halledelim. Şu araba meselesi. Onu da hemen bulsun. O da çıksın aradan. Biz şuna diyeceğiz ki arkadaş bize su ver. Bakın su isteğinde bulunacağız ama buraya 4 arabayı birden vereceğim. Çünkü yoğun bir şekilde suya ihtiyacımız var. Bu arada o 4 araba da yetmeyecek, onu da söyleyeyim de. Bayağı bir su ihtiyacımız olacak. O yüzden biz gelin bir birazcık kamyon da yapalım. Şimdi ilk o kontrol R Shift R. Göreceğiz bakalım. Burada ha, evet. Ve bunu bu boru olayını kaldırmışlar. Bu şu an diyor ki bakın buradan veriyorum. Şimdi input moda soktuk. Bakın. Şimdi girecek içeriye. Buradaki olayların aynısı. Bunlar giriş yapıyorlar. Şimdi bizimkiler burada, üretim şeyleri burada. Onu da halledelim. Nereden çıkış yapacağız? Ona da bir karar vermemiz gerekecek. Şöyle yapalım. Yoğun saldırı var bir yerlerden. Evet, kenardanmış. Buradan yoğunca saldırdılar. Saldırın, sıkıntı yok. Şimdi bu suyu buranın alması lazım. Biz gidelim diğer ihtiyaçlarımızı görelim. Bu arka 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde kumları ayrı ayrı alacağız. Yani aslında her şeyi ayrı ayrı alıyoruz zaten, sıkıntı yok orada.
Biz bunun üçünü de yaptıralım da. Bunlar da yetmeyecek çünkü. Sen de bir çık bakayım şuradan. Şöyle. Bunu da aynı şekilde. Bir tane daha koymamız gerekecek. Bu da bizim kısa şunlar. Bu buradan olsun. Bunları da yapmamız gerekiyor. Bu buradan olsun. Şu elektriği kestiğimiz için her şey orada durdu. Her şey orada durdu derken fantazi yapalım da şu demirimiz 50K'ya bulmuş. Ona da bakalım. Şimdi bizim niteliksel olarak her şeyi aslında bir şey yüklüyor. Burada dolayısıyla neyin nereden olduğunu belirleyeceğiz diye uğraşmamıza gerek olmamakla birlikte 4 arabada gitmişler, suları getiriyorlar bakın. Bakalım sularımız ne olacak. Hop alıyor içeriye. Evet. Evet, resmen yeni versiyonunda bu boruları kaldırmış. Tabii şikayet etmiyorum, çok iyi olmuş. Bir de o borularla uğraşıyorduk. Ondan da kurtulmuş olduk. Hep kafam karıştırırdı onlar. Yani çok dikkatli olmak zorunda kalırım. Hata yapmayayım diye. Bu dertten kurtulduğuma çok sevindim. Burada da bir eksiğimiz kalmış. Onu da halledelim. Evet, çok güzel. Şimdi şu kanadı en azından hayata geçirmek istiyorum. Bu buranın. Bunu yanlış koyduk bu arada. Sen niye kırmızısın ki? Sen gel buraya, sen mavi olacaksın. Yanlış koymuşum ben. Tamam. En azından alt kanadımız çalışsın. Çünkü bizim bunun için neye ihtiyacımız varmış? Metal ihtiyacımız varmış. Metal bir yerden bulabilir miyiz? Bakalım. Şurada azıcık bir şey var. Burada birikmiş var mı? 1.5K var. Bunu olduğu gibi alalım. Tamam, şimdi şu yükleyici işini halledebiliriz. Evet, bunu buradan ilk önce ne istiyoruz arkadaş? Bana bir kum versen bakayım.
Yine bir kum istiyoruz. Bir araba koyduk. Buna kum istiyorsak onu da kum istiyor olacağız. Demir çubuk istiyoruz. Bir araba da buna koyduk. Bir de ne istiyorduk? Kum, demir çubuk ve taş tuğla isteyeceğiz. Buradan da taş tuğlamızı isteyelim. Buradan taş tuğlamızı istiyoruz. Bir araba da buna koyduk. Şimdi buralar geldiğinde en azından sağ alt tarafta üretimimizi yapamamamız için bir neden kalmayacak. Bakın suyu yutuyor. 4 arabada yetmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu sarılar da bittiğine göre, en azından birazcık bittiğine göre bir tane daha olursa işimizi göreceğiz. Ama bölümün sonuna geliyoruz. Tabii her zamanki gibi yaptığımız işe, yani resmen iki bölümden beri şey yapıyoruz. Nasıl diyeyim? Bunun tasarımıyla uğraşıyoruz ama güzel tasarım olduğunu düşünüyorum en azından. Yani tasarımın şöyle bir zaafı var ama o yapacak çok fazla bir şey yok. Yani o taşıma robotlarını keşfedene kadar bu böyle de devam edecek. Malzemelerin girişi her ne kadar ayrı ayrı da olsa hızımız şeye bağlı. Yani zayıf halkamız kum. Kum bittiği yerde olay bitmiş olacak. Şimdi bizim elimizden şu şeyimizi yapalım. Çok fazla şeyimiz kalmadı. Elimizde malzeme kalmadı. Bunu buraya, işte bunu fazla mı koyduk biz? Aha. Ay, fazla koymadık da yanlış yere koyduk. Şöyle ve şöyle olacak. Evet, gördüğünüz gibi tasarım ağırlaştıkça hata yapma ihtimaliniz de yani artıyor. Bir şey düşünüyorsunuz, unutuyorsunuz. Böyle şeyler olabiliyor. Üst tarafı da hallettik. Buna da taş ya da şöyle diyeyim. Buna taş taşı, buna Buna demir çubuk taşı. Evet, simetrik. Buna da kum taşı diyeceğiz. Bunların kamyonlarını verelim. Kalanını da su işine koşturalım. Evet, buranın tamamen şeysi doldu. Su üretimimizi iki katına çıkarttık. Bakın şu burada biraz su var. Çünkü sistem şu anda tam çalışmadığından. Ya burası niye? He. Evet, şu anda malzemelerimiz ya da pizzacı tabiriyle malzemoslarımız <laughs> bolca geldiğinden ya da bize yettiğinden burada bir kuyruk oluşmuş bulunuyor. Biz şunu şöyle tekrar şu kısmı alsak nasıl koyacağız? Buralara koyamıyoruz. Evet, burada geçici olarak bir şey yapmıştık hatırlarsanız. Şunları ben bir kaldırayım buradan. Kaldırayım ki taslağımız çalışsın. Bu arada ilk betonlarımızı da almış olduk. Şimdi böyle yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Güzel. Bakayım. Umarım bir yanlış yaptığımız şey olmamıştır. Bir kere şundan bol bol ihtiyacımız olacak. Fabrika ihtiyacımız olacak. Başka ne gerekecek bize? Biz bu arada yola çıkmadan silah fabrikası da yapacağız. Yapmazsak yandık yani. Evet, bu bölümü de burada böyle bitirelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.